Tamam kardeş, tamam kardeş dedi, tamam şu an dedi başkaları da alıyor dedi aynı yere. Burada iki kişi geldi. Çöptenike buradaydı zaten. O esnada ben karşıda çalışıyorum zaten. Bir fren sesi duydum ben. Kafayı çevirdiğimde araba zaten direksiyon hakimiyetini kaybetmişti oradan. Çöpten ikiye vurdu. Yanlamasına bir de adamlara vurdu. Ondan sonra adamlar buraya biri zıpladı zaten, şuraya düştü. O kadın düştüğü yerde hiç kıpırdamadı zaten. Onun da yüzü yan vurdu. O herhalde gitti. Ondan sonra araba geldi. Şurada taş var. Taşa vurmasa içeriye girdiydi. Taşa vurdu, taklattı zaten, burada durdu. İçindeki çocuk çıktı kaçtı. Öbür kız da kaçıyordu, onu durdurdular. Dediler iki kişi, iki kişi, iki genç yani.
Tek kişi mi? Kaç kişi araçta?
Çocuk 20 yaşlarında falan. Kaçan kişi yaralı olsa kaçamazdı zaten. Buradan zaten bir arkadaşlar da onları kurtarma amaçlı yardım ettiler ona. O zaten çıktığı gibi çocuk kaçtı. Öbür yanındaki arkadaşı da burada durdu, gitmedi o. Yani bunu bir ara.
Korkma babacığım. Tamam boş ver ya. Şimdi tamam ben şimdi boş ver. Devam edelim. Bu tarafa geç.